Alo, geldik mi? Hocam çok teşekkür ederim. Ee, elli beş liralık bağışın için. Cansın, buradasın, baş tacısın, kesene bereket. Hadi arkadaşlar Blackwood'a geçelim. Tekrardan çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Hello, hello, hello. Geliyorum hemen. Şimdi ben chatleri nasıl takip edeceğim acaba? Bu işi bir çözmek lazım. Kick'te mikte yayın yok değil mi chat? Kick'te falan yayın yok değil mi? Onu bir kontrol edin bakayım. <clears throat> Yok değil mi? Tamam. Abi çok kişi takip ediyor ya. Ben şu takip takibi de açayım. Beklesenize. Abi üzülüyorum millete ya. Dur bakayım. Şöyle yapsak hemen. iki dakika. Ver abi. YouTube. Şu takibi açalım ya. Millet gözüksün. Gelişmiş ayarlar. <clears throat> Şu aboneliği açalım. Ben bunu eklemedim. Ne bileyim. <clears throat> Tamam artık e, takiplerle çıkacak. Şu, şunu da alalım şuradan. Bunu da buraya çektik mi? Tamamdır. Haydi bakalım go başlıyoruz. Ben kendimi kapatıyorum. Allah'a emanet, siz kendinize iyi bakın. En dibe vurdum of nereye kadar? Kor alevler akar damarlarımdan. Savrulmak. Arkadaşlar yayını beğenmeyenler var. Bak Muhammed'im teşekkür ederim kankam. Kesene gönlüne bereket cansın.
Eyvallah kardeşim, çok sağ ol. <clears throat> Şarkı açsak mı chat ya? Benim sizi takip etmem lazım ama nereden takip edeceğim hakkında en ufak bir fikrim yok. Nereden takip edeceğim ben sizi? Evet. Kankam kesene gönlüne bereket. elli beş liralık bağış için tekrardan teşekkür ederim. Hadi başlayalım. Ben burada yatıyordum amına koyayım. Niye beni kaldırdınız? Bugünkü rolümüz bu arkadaşlar. Sağ temper. Artık gidemiyorum. İstiyorum. İstiyorum. <laughs> Teşekkür ederim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Aleykümselam. Neyi sabitleyeyim kankam? Nasıl sabitleyeceğim buradan? Sabitleyemiyorum ki. Aha sabitleyebiliyorum. Yok. Sa Aa mesajı sabitle dur. Tamam sabitledim. Bir de o- odaya Bino Game ekler misin?
Oyundan çıkmıyor. Alo. Alo.
Efendim ne, ne oldu oğlum sana?
Oğlum lan be- be- beni niye yataktan attınız amına koyayım?
Kimse seni yataktan atmadı oğlum, ne oldu sana?
Oğlum ben şeydeydim, di- diğerindeydim. Fuck your bad vibes bro değilim. Diğerindeydim ben. Ö- öbür yataktaydım oğlum, beni niye buradan aldınız?
Oğlum biz seni hiçbir yere almadık. Kafam mı iyi amına koyayım ya?
Kafam falan iyi değil oğlum. Di- Niye beni diğer yataktan aldınız buraya koydunuz?
Neredesin oğlum sen?
E- evdeyim.
Tamam oğlum kapat, siktir git, bir şey oldu zannettim ya.
Sen, sen neredesin?
Balık tutuyorum.
Nerede?
İskelede tutuyorum oğlum, nerede tutacağım?
Oğlum bir, bir şey diyeceğim. Beni niye aldınız oğlum? Oradan niye kucakladınız beni? Diğer yatağa niye attınız?
Ananı sikeyim. Aa, be.
Anneni sikerim senin. Amına koyduğum. Niye küfür ediyorsun bana?
Sana demedim ben. Bir şey oldu bana.
Ne oldu?
Kapat. Kapat, bana bir şey oldu. Canım yanmaya başladı bir anda.
Siktir git.
Bir kapat dur.
Canım mı yanmıyor?
Sana demedim onu.
Hastanede misin?
Yok. <laughs> Ama çok kötüyüm. Amına koyayım.
Neredesin?
Kapat, sana demedim onu da.
Neredesin oğlum?
İskeledeyim, iskeledeyim hadi.
Ben sana dedim. Anneni sikerim şimdi senin bir daha bana öyle küfür edersen.
Aa. Abi ben sana küfür etmedim. Amına koyarım seni ha. Anneme küfür etme beni sikerim.
Oğlum düzgün konuşsana benimle.
Kapat telefonu.
Salak mısın sen?
Kapat. Kapatıyorum, balık tutacağım.
Neredesin oğlum? Ne neredesin? Salak mısın?
İskeledeyim oğlum.
Tamam iskeleden başka bir konuma gidecek misin?
İskeledeyim. İskele. Yok, iskeleden buradan uyumaya geçerim birazdan. beş on dakika.
Uyumaya mı?
Ha, dinlenir sonra mesela gireceğim.
Ne zamandır uyanıksın sen?
Ben ya bir saat falan oldu işte.
Evet.
Balık tuttum dümenden de sıkıldım ya, uyuyacağım.
Tamam oğlum, benim yatağımı niye değiştirdiniz? Niye böyle bir şey yaptınız?
Ya oğlum senin yatağın değişmedi. Dün kötü şeyler yaşandı evde. Boş ver.
Ne oldu?
<laughs> Hadi görüşürüz.
Ne yaşandı?
Bir şey yaşanmadı da yani. Yaşandı bir şeyler, boş ver. <laughs> Anlatamam. Hadi bay bay.
Peki görüşürüz. Geliyorum. Kim kime ne yaptı harbiden ya? Bunu bir kapatsak güzel olacak. <coughs> Bu ne kanka, bu arabanın hali ne? Peki. Ben bu arabayı böyle bırakmadım chat. Şahitsiniz. Az önce kaydı maydı her şeyi izlediniz. Bu araba böyle değildi asla. Dimarco beş liralık bağışın için çok teşekkür ederim. Kesene bereket kankam. Çok sağ ol. <clears throat> Eyvah ya, sekiz bin bitrate'de kaldı. Şeyden dolayı Kick'te de yayın yaptığımız için. Şu an nasıl arkadaşlar görüntü? Yüksek ihtimal bok gibi ya. sekizde kaldı çünkü. Onu ona çekseydik iyiydi. Ay amına. Yayın sanki iki bin yirmi mi? Kick'te yayın mı var? Yayın esnasında çekebilir miyim? Nasıl çekeceğim lan? Çekemiyorum. İzin vermiyor. O zaman bir dakika arkadaşlar. iki dakikanızı alayım mı yine? on bine çekip